Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım bu boktan yılınız elinizden geldiğince güzel geçmiştir. Fark ettiğiniz üzere yılbaşı konsepti ve son videomuz.
Harikasın.
Selam arkadaşlar, merhaba.
Evet Pelocuğum. Yılın biliyorsun ki son çekimindeyiz.
Evet. Evet. Yani artık şükrediyorum, bitsin şu yıl bir an önce, gerçekten kutlayacağım ya. Kutlamayı hak ediyor bence bu yılın bitmesi yani.
Ne yapan?
İyi ben, sen ne yapar?
<laughs> İyiyim ben de. Kart falan basmışsın, hayırdır?
Öyle bütçemiz genişlettik biliyorsun.
Oo, paraları almaya başladık diyorsun yani ha? <laughs>
Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz ne yaptınız? Böyle mi dursun?
Heh, tamam.
Ah be kardeşim. Yıkık mısın oğlum sen he? Tamam nesliniz tükürüyor da. Çok gerçekçi değil mi sence de?
Bence çok iyi çünkü 50 TL verdim ona.
Allah'ım bak bir panda yıkıklığı var farkında. Millet şey diyor yok 40 gün kaldı 2020'nin bitmesine. Ya siktir. <laughs> Sanki şey 1 Ocak'ta her şey düzelecek. Böyle buna inanan insanlar var farkında mısın? Yani yıl değiştiğinde yani rakamlar değiştiğinde her şey düzelecek gibi inanan insanlar var.
Halbuki ertesi gün.
Yani böyle bakıyor onlara.
Aynen yani hiç yaşanmamış varsaysak bir yılımı geri verseler çok iyi olur aslında.
Ayberk ama halinden çok memnundu.
O zaten karantinada yani doğuştan beri öyle bir şey var. Pek Covid'le falan alakası yok. Hep evde yani. Genel olarak bilgisayar.
Hazır mısın?
Yes.
Başlıyoruz mu?
Evet. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün ne yapacağız? <laughs> Bugün ne yapıyoruz?
Şimdi 2020 yılının en çok izlenmiş, paylaşılmış viral videolarını derledik.
Sabaha kadar buradayız. Var mı burada?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. O yok.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa. Bu kadar.
O da mı yok?
O da yok. Onlar da içindeydi. Çok fazla viral video vardı aslında.
Ne?
Biz bir nebze aralarından seçerek bu çalışmayı yaptık.
Tamam.
Şimdi Bilal Göregen'i izliyoruz abi. Daha önce duydun mu?
Evet, duymam mı? Onu herkes duydu.
Tamam. Dünyaca da fenomen oldu biliyorsun.
Adam fenomen oldu. Aynen öyle.
Seviyorum ben kendisini.
Evet.
İyi bir sanatçı bence.
Ya böyle hani kalbinin güzelliği yüzüne yansıyan insanlar olur ya, benim tabirimle tabii. Öyle bir insan bence. Bir de böyle hani hem bir engeli var ama böyle yaşama karşı sevincini yitirmemiş de bir insan ya. Hani böyle çok o insana da yansıyor bence verdiği enerji. Ben çok seviyorum ya. Tatlı bir adam bence.
Dünyaca da fenomen oldu. Çok sayıda takipçisi var.
İyi ki de olmuş yani. Çok seviyorum.
Şimdi Bilal Göregen.
Ama ben yani isimle takip etmem ki yani böyle benim sözel hafızam yoktur. Benim daha çok görsel hafızam daha iyidir o yüzden.
Tamam.
Bu gözleri kör olan mıydı? Bir ara Yeteneksizsiniz'e falan mı çıkmıştı galiba?
Evet. Evet, yaşa.
Evet.
Bu son geçtiğimiz aylardaki paylaşımlarıyla birlikte aslında sadece Türkiye değil, dünyada fenomen olma yolunda ilerledi.
Gerçekten mi? Süper ya.
Evet. Şimdi onun bir videosunu izleyeceğiz ve yorumlarını merak ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Ya o kedi ne yapıyor?
Hiçbir şekilde hayatı küsmüş bir birey değil yani.
Zaten Bilal abi çok başarılı, çok beğeniyorum ben onu. Birçok işte de videolar yaptı.
Ha, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'yla videolar yaptı. Birkaç YouTuber'la da videosu yaptı. Zaten çok başarılı bir adam. Tebrik ediyoruz kendisini.
Tamamdır. Aynen.
Bilal!
Yani bir engeli olan bir insanın diğer özellikleri daha fazla ön plana çıkıyor.
Yani özgüvenli bir insan. Gerçekten takdir ediyorum. Çok başarılı bence.
Şu adamın yaptığını şu an günümüzdeki gençler yapamıyor. Herkes yıkık. Hayattan hiçbir beklentileri yok. Bu adam görme engelli. Eline bir şekilde bir yerden dabruka geçiyor. Ritim tutuyor ve bu adam Acun'la kanki ya mesela. Adam bir şekilde mücadelesini vermeye devam ediyor. Görmüyorsa duyuyorsun kardeşim, dokunuyorsun, hissediyorsun, tadıyorsun. Bu yılın adamı bence budur. Yıllardır mücadelesi var. Bence güzel yerlere de geliyor, gelmeye de devam edecek. Bravo. Bilal abi, seviyoruz seni.
Şimdi de emekçi kardeşlerimizin viral olmuş videosunu izliyoruz.
Hemen izliyorum.
Buyurun.
Ay bunu biliyorum ya bu videoyu. Çok iyiler ya. Bir kameraman da var. Çok iyi.
Hepsinin yani ciddi anlamda defileleri ciddi şekilde izlemiş olması. <laughs>
Tamam, erkek.
Yani zaten severek yapıyorlar yani işlerini. Eğleniyorlar bir yandan da.
Bunlar daha önce bir defileyi falan inşa etmiş olabilirler yani. O sırada izlemişler herhalde. Bir şeyler <laughs> yapmışlar.
Hani böyle bir monoton bir iş aslında bu ve buna böyle bir nasıl denir eğlence katmaları da hoş olmuş ya, bence iyi, güzel.
Yani şimdi adaşımın dediği sözü diyeceğim şimdi. Yani bu insanlar çalışsa bu bina biterdi yani, anladın mı?
Kendi bulunduğumuz yeri her zaman ne kadar güzelleştirebilirsek o kadar güzelleştirmeye çalışmalıyız her zaman ve onlar da o şekilde yapıyorlar. O yüzden beni mutlu eden bir video.
Abi bunu izledim. Bunun pazar videosunu falan da yaptılar. İşini sevmek budur kardeşim. Çok para kazanmak, takım elbiseler, güzel arabalar değil. İşte hayattan lezzet almak gerçekten bu, tebrik ederim. Çok güzel aga.
Şimdi de dünyaca ünlü olmuş bir viral videoyu izleyeceğiz. TikTok'u resmen salladı ilk çıktığı zamanlar. Bunun üstüne tabi rap'i de oldu, eklemeler de oldu ama biz ilk orijinal halini sana izletmek istiyorum. Ve yorumlarını alalım.
Bu kulaklar neler duydu, bu gözler neler gördü TikTok sayesinde.
The B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B.
Yapılmıyor ki ya. <laughs> Şey gibi olmamış mı? Kocaeli Maşa'yı var ya, oradaki Maşa gibi. <laughs>
<laughs> Bu kız aşırı tatlı değil mi? İnanılmaz tatlı bir kız. Ben bu kadar tatlı bir surat bilmiyorum yani. Çok hoşuma gidiyor ya. Hiç sıkılmadım da izlemekten kızı. İnanılmaz derecede sevimli bir kız. Neyse çok övdüm kızı. <laughs> Ama öyle yani.
Fazla övdüm falan.
Evet, fazla övdüm.
Şimdi de sana bir video izletiyorum.
Tamam.
Yine viral videolarımız arasında ama bütün yorumu sana bırakıyorum.
Tamam.
Sıradakine geçebilirsin.
Geçiyorum.
Yapma. Ay neler yaptı.
İşte bu galiba şey, ciddi anlamda internet fenomeni olmak için yapılmış olan bir hareket.
İstediği şekli verebiliyor. <laughs> Yok artık. Yok saçmalama ben bunu izlemeyeceğim.
İnsan içine nasıl çıkıyor çok merak ediyorum bu videodan sonra.
Senin limitlerin neler peki?
Yazık. He?
Fenomen olacaksın abi. O en üst top yapabileceğin şey ne?
Abi ben olmasam da <laughs> öyle bir şeyim yok. Nasıl diyeyim? Beklentim yok hayattan. Ama olursak yapabileceğim en nasıl denir? Nasıl yani en yapabileceğin şey derken?
En top yani. Mesela yine abinin yaptığı gibi kaşlarını keser misin? Ama net 1 milyon izlenmen var.
İmkanı yok. İmkanı yok. 1 milyon izlenmem olacak. Sokağa çıkacağım, millet dalga geçecek yani. Taşak geçecekler. <laughs> Bu mal değil mi kaşlarını kesen enayi diye. Niye kendime taşak geçirmek için 1 milyon izleneyim yani? Yani tabii taşak geçirmesi eğlenceli bir olay. Ayrı bir konu da böyle de değil yani.
Tamam.
Çok kötü ya, bu ne böyle? Resmen hepsini kazıdı çizmiş bir de leş. Çok kötü bir video.
Peki neden böyle bir video çekme gereksiniminde bulunmuş adam?
<laughs> Valla bence kafası güzelmiş. <laughs>
Kaş bu ya, yapmazsın bunu. Bunu yaptığı için bir şey elde etti mi bu adam şu an?
Etti. Fazla bir üne kavuştu. Videoda her yerde neredeyse yayınlandı.
Yani amca mutluysa o durumdan ne diyeyim de kaşım gitse ben herhalde ne yapsanız olmaz.
Peki senin ün kazanmak için yapabileceğin top şeyler arasında mı? Kaşını kesmek mesela.
Tabii ki de hayır ya. Böyle bir saçma sapan bir şeyle ünlensem gurur bile duymazsın zaten ya. Gerek yok. Ünsüz kalmayı tercih ederim. <laughs> Kaşım yerinde dursun daha iyi.
Çok iyi abi.
Yorum ya anlaşılıyor herhalde. Yani hiç haz almadım ne bileyim ya. İnsan bunu niye kendine yapar ya? <laughs>
Ya of, bir şey diyeceğim. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış gerçekten ya. Yapmayın ya amcacım yani abicim, izlenmek için yapma bunu gerçekten ya. Üzüldüm şu anda amcaya.
Onu yıkadıktan sonra ne olacak? Onu yıkadıktan sonra gitti bitti yani. Böyle bir şey olabilir mi? Yok ya, yapmam öyle bir şey. Tamam kaş uzar ama ünlü olmak için de yapmam ya böyle şeyleri.
Abi ne ya? Ben bunu da yine izledim yani. Aa. Abi insanlar ünlü olayım diye saçma saçma şeyler. Ya biz de mi yapalım kardeşim? Evet, abone olun mu yapayım? Yani gözün sapanı mı yalayayım? Yani ne olsun istiyor bu insanlar ya?
Bir de televizyonda böyle bağırarak kendi yerlere atan adam vardı ya. Şu an aklıma o geldi.
Yani Allah! <laughs> Allah! Ben de böyle şeyler mi yapayım ya? Beni burada çirkinleş... Esnafım ben, esnaf.
Kızıyla çektiği gene TikTok videosu var. Bu da çok viral olmuştu. Bunu izliyoruz şimdi.
So you back him. I'm a savage.
Sassy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. Yeah.
Şimdi bu adamların zaten yaşadığı ilk önce karantina karantina değil. Hayata bakar mısınız? Sadece şu arka kısım bile yetiyor ne olduğunu anlamak için.
Çok iyi ya. Normalde Acun'un pek böyle hareketleri yoktur. Hep hani konuşuyor ya, tişörtü bile hep aynı adamın. Ama kız için bunu yapması güzel olmuş bence. Eğlenceli, karantinada ne yapsınlar evde? <laughs>
Acun bile yaptıysa yani düştüyse bu batağa artık ne diyeyim. Bir de adam hani zengin falan filan orası ayrı bir konu da hani böyle kompleks yok adamda. Gerçi o kadar param olsa düşünüyorum belki benim de olsa. Param var yani her şey ne rahatlık anladın. <laughs> Ama çok iyi ya, ben sempatik buluyorum.
Buradan babacığım sana sesleniyorum. Benimle beraber TikTok çek.
Kapalı
Lambam yanıyor mu diye baktım. Yanıyor.
Yanıyor mu?
Tamam, yanıyor.
Okay, alright.
Let's go.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Bunu ben burada yapamam. Daha o kadar değil. Bu 1 milyon izlenme olduğu zaman.
Şimdi sırada meşhur kesin bildiğini düşündüğüm Hello Taksim Dayı geliyor.
Tamam.
Taksim.
Hello.
How are you?
Hello.
Have
How are you? Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
You know?
Hello.
Ağza bak ağza.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Adam resmen sadece kızı görmüş, kameraları görmüş, onu konuşuyor yani.
Ya bak her defasında çok gülüyorum ama üzülüyorum da ya. Çok dalga geçtiler adamla. Komik ama. Ya bu adamı gittiler evine, yapıştılar kapılarına, bir sürü gazeteci, bir sürü YouTuber. Tabii sen bundan da haberin yok.
Var.
Aa vallahi.
Evet.
<laughs>
Bu kadar bilmeden, bu kadar özgüvenle konuşulur İngilizce. Sanki yıllardır konuşuyormuşçasına.
Şimdi senden 2021 mesajını istiyorum. Biraz gazlı istiyorum senden, tamam mı? Böyle tam gaz istiyorum yani. Hatta onun içinde buyurun Pelin Hanım.
Ne yapayım, bunu çekeyim mi?
Balonla birlikte.
Yutayım direkt.
<laughs> Sana helyum getirdim. Helyumu içine çekip 2021 mesajlarını istiyorum.
Neyden korkuyorum biliyor musun? Yakında Bali falan deneriz.
Çek.
2020 gibi yılın ta amına koyayım ben. Umarım 2021 bu yıl gibi olmaz.
Hepsini çekti bitme. Allah belanı versin 2020. Çık git artık hayatımızdan. Güzel yıllar gelsin. Gelsin şöyle 2021 o çok güzel gelsin.
Gönder.
Artık Allah kahretsin ya. Bit artık 2020 yeter artık, beni çıldır.
2020 Allah senin belanı versin. Böyle yıl mı olur? Korona morona.
Evet buradan 2027'ne gelme sunamıyorum. Artık gidebilirsin yani. Hiç hoşnut olmadım bu durumdan.
Evet. Allah. Rina, rina, rina. Ringa, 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 ringa.
Çok iyi ya, biraz daha çekeyim.
Biraz.
Ay Allah. <laughs> Çok iyi ya. Bitti gene Allah. Oo bitmemiş. Abi çok iyi ya.
Denemeyen yoksa mutlaka bunu yapın aga, çok iyi. 2020 çok güzel ya. 2020 de güzeldi. Oğlum ne verdiniz lan bana? <laughs> 2021. Yolluk aldım bunu da.
2020 yılında bence çok kötü geçti ama 2021 yılında Covid'siz bir yıl diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı ve mutlu seneler diliyorum.
Yo, hala düzelmedi. <laughs>
Ona bütün iyi dileklerimi, bütün iyi enerjilerimi aktarıyorum. Harika, mutlu, güzel bir yıl olmasını diliyorum hepimiz ve herkes için.
Yani yeni yıldan bir şeyler bekliyoruz ama umarım beklediğimiz gibi olur. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hepinize sağlık dolu yıllar diliyorum. Sevgiler, saygılar.
2021 yılının daha iyi, daha sağlıklı, daha mutlu, gönlünüzce geçmesi dileğiyle bizi de takip etmeyi unutmayın. Videoların devamı için zilciğimizi de açalım. Görüşürüz.
Sizlere öpüyorum, seviyorum. Hoşçakalın.
Herkese mutlu yıllar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yeni yılda her şey sizinle olsun. Hoşçakalın.
Sadece Türklerde var.
Wow.
Yemin ederim sana ağız alacağım.
<laughs> Ondan beni düşünerek konuş.
Yeni.
Ama
Yo, bekleriz lütfen.
Milletin arabası var, şeyde unutuyor. Benim arabam yok.
Erol Bey'e buradan bir mesajınız
Baba <laughs> beni izliyorsan süren hazır. Zaman işliyor. <laughs>